Burada kalıyoruz. Bursa'ya dönmüyoruz adacığım.
Ne demek burada kalıyoruz teyzoş?
Sen sevinmedin mi kızım?
Sevindim. Sevindim teyze. Sevindim, tabii ki de sevindim. Tabii ki de sevindim. Ama ve lakin ben e, Bursa'daki evi düşünüyorum. O ne olacak?
Onu kiraya vereceğiz.
Eniştemin işleri ne olacak?
Ben dükkanı devredeceğim. Nerede iş olsa yaparım ben.
Yapar, yapar.
<laughs> Siz bayağı plan programı kurmuşsunuz, yapmışsınız. <laughs> Evet. <laughs>
Seni evlendirene kadar buradayız.
O ne demek teyzoş?
<clears throat> Sen hayırlı bir evlilik yapana kadar Bursa'ya dönmüyoruz demek adacığım.
Teyzeciğim, enişteciğim, enişteciğim, enişte. <laughs> Biz bu konuyu konuştuk daha önce, değil mi? Ben size söylemiştim. Ben evlenmeyi düşünmüyorum. Ben kariyer yapacağım. Ben işime odaklanacağım. Ben, ben böyle ceket giyeceğim, ben böyle ofislerde gezeceğim.
Ne demek evlenmeyi düşünmüyorum ya? Ne demek evlenmek istemiyorum Ada? Aa, kariyer yapacağım diyor ya. Kim sokuyor bu kızın aklına bunları? Allah'ım ben neyin peşindeyim, neyin peşinde koşuyorum? Sen ne diyorsun adacığım? Ya İstanbul'a geldi
Enişte çık oradan.
Ben niye zorla
Enişte.
aklına bin türlü fikir sokuyor adam.
Çık oradan enişte.
evlendiriliyorum burada?
Kızım ağlama, ne demek evlenmeyi düşünmüyorum?
Çıksana oradan enişte.
Kariyer ağlama.
Çıksana oradan enişte. Enişte ya çıksana oradan. Çıksana enişte. Çıksana oradan. Yeter. Bakın benim bir... Bana bak kız. Senin bu Necmi Bey var ya.
Ha, bizim apartman görevlisi ne olmuş?
Enişteme damada selamlar demiş.
Ne? Nasıl?
Hayır yani Rüzgar'ı kastettiğini anladım ama neden damada selamlar dediğini anlayamadım. Damada.
<laughs> Müstakbel damat diye demiştir ya.
Ha. Ha tabii, tabii öyle demiştir.
Tabii başka ne olacak? <laughs>
Neyse ben şimdi adamla konuştum. Adamı bir güzel tembihledim. Bir daha Rüzgar'dan Rüzgar'dan kimseye bahsetmeyecek. Hallettim ben o işi. Neyse.
Teşekkür ederim, iyi yaptın. <laughs>
Şişt kız bana bak. Onu bunu boş ver de Bora'nın hakkına Tuğçe tohumları ekebildin mi ha?
O çok şey olmadı teyze ya.
Ya kadınlığın en önemli silahlarından biri daha işe yaramadı öyle mi? Vay anam vay be.
Ama ve lakin. Hemen kaldırsan.
Ne? Ha.
Ama senin bu yeğenin, şu yeğenin çok daha iyi bir şey buldu.
Ha. Evet. Ne?
Bora Bey ile Tuğçe birbirlerinin kim olduğunu bilmeden mesajlaşıyorlar. Yani Tuğçe biliyor aslında Bora Bey'le mesajlaştığını, Bora Bey bilmiyor Tuğçe'yle mesajlaştığını ve mesajda da aslında yazan benim.
Ha?
Bir film vardı ya, senin beğendiğin çocuk vardı böyle uzun boylu, kirli sakallı esmer.
<laughs> Hoş, evet.
Heh, orada böyle mesajlaşıyorlardı.
Ha. Ay, ay o film, ay kız o film çok romantikti ya. Sevmiştim o filmi, güzeldi, evet. <laughs>
Heh, aynı o filmdeki gibi bu ikisi mesajlaşıyor şu an. Ee, tek farkı mesajları yazan Tuğçe değil benim.
Ha, yani Bora Bey'le mesajlaşan Tuğçe Hanım değil, sensin.
Yani teorik olarak öyle ama pratikte öyle değil. Zaten önemli olan buluştukları zaman Bora Bey'in o mesajları atanın Tuğçe olduğunu görüp anlaması.
Peki bu durum senin hoşuna gitmiyordur umarım. Hı? Yoksa gidiyor mu? Ha? Yani Bora Bey'le mesajlaşmak. Hoşlanıyor musun sen bu durumda?
Niye böyle şeyler söylüyorsun Allah aşkına? Aa, deme böyle şeyler. Burada önemli olan Bora Bey'le Tuğçe'nin mutluluğu. Onların vesilesiyle de benim mutluluğum.
Ya tamam. Hani iyi öyle olsun ama.
Öyle zaten.
Ama sen biliyor musun? Hani ablam seni evlendirmek istiyor ya. Aklındaki damat adayı kim? Kimmiş aklındaki damat adayı? Hadi bir sen tahmin et bir.
Bilmiyorum.
Hadi bir tahmin et.
Etmem.
Kız hadi bir tahmin et. Kız ben söyleyeyim mi?
Etmeyeceğim, yok. Ha, söyle bak.
Hı. Bora Bey.
Bora Bey mi?
Hı. Bora Bey.
Benim patronum olan Bora Bey.
Hı, Bora Bey.
Ya bu teyzem niye böyle şeyler yapıyor? Yapmasın ya, yapmasın. Olmaz deseydin. Hiç olur mu öyle şey? Bora Bey ne alaka? Rüzgar var. Olur mu öyle şey? Allah'ım ya, bataklık gibi battıkça batıyorum, battıkça batıyorum. Bataklığa düştüm, çıkamıyorum.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.